Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee Popit falan aynen fidget almaya gidiyoruz.
Fidget almaya gidiyoruz.
Şimdi ayakkabılarımızı giyelim. Evet arkadaşlar. Biz böyle cüzdanlarımızda
Dur bir dakika arkadaşlar.
cüzdanlarımızı aldık. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Fidget alışverişine. Fidget alışverişini çekemeyebiliriz. İzin vermiyorlar. O zaman biz gidelim.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim, bizim gittiğimiz yerde izin vermiyorlar. Biz bir kez çekim yapmıştık ya.
Aynen çekelim o zaman. Sonrasında da görüşürüz fidgetlerimizi aldığımızda. Çok merak ediyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar.
Almaya gidiyoruz.
Şu an almaya gidiyoruz, yoldayız.
Bu arada arkadaşlar biz ikimiz tekiz şu an yani.
Aynen.
Yanımızdakileri göstersene, yanımızda, yanımızda hiçbir şey yok ya.
Böyle.
Yüzümüzü göstermek istemiyoruz.
Yani yüzümüzü göstermeyek. Şöyle gidiyoruz. Böyle.
Bu arada arkadaşlar yirmi beş T L olduğu için poşetler biz kendimiz aldık poşet yanımıza.
Aynen.
O yüzden fıcık fıcık
Poşetler boşuna almayalım. Evet gidiyoruz şöyle yoldayız.
fıcık. Fidget Toys direne.
E o zaman biz orada aldıktan sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz fidgetlerimizi aldık.
Evet.
Şöyle fidgetler.
Onun renk. Bu arada ben arkadaşlar bu arada e, ben üç tane aldım, o iki tane aldı.
Biz poşeti kendimiz getirdik bu arada. Evet ben
Waterflex ve Popit aldı. Ben Popit aldım. E, böyle aldım ve bu havuç, kumlu havuç gibi bir şey aldım.
şey falan. Aynen. Bu arada biz mahalleye geldik ve çocuklar burada oynuyor mahallede.
<laughs> Mahalle değil ki lojman. <laughs> Ya işte.
Lojman değil abi, mahalle. Şimdi gidiyoruz işte. Şimdi açacağız şuraya oturup. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi bunların açılımını yapmaya gidiyoruz.
Ben bunu açtım bile.
Gerçekten arkadaşlar çok eğlendik ve daha güzel şeyler gördük ama kırk, kırk lira falan da.
<laughs> Donuyorum.
O yüzden onları almadık. Bir dahaki çıkışımızda alacağız çünkü paramız bitti.
altmış beş aynen. Bu arada arkadaşlar bizim yanımıza
Biz bakkaldan birkaç dondurma falan da aldık. O yüzden bitti.
top
Yedik onları. O yüzden yanımızda değil.
toplam yedi ay toplam yüz T L'miz vardı zaten.
Aynen. yüz T L aldık kumbaramızdan.
Kumbara mı?
Evet. Şimdi de şuraya gidip bunları açalım bakalım.
<laughs> Şu an hatta
Arkadaşlar bunları açacağız. Bu arada bunları bir milyoncudan aldık. O yüzden paketi yok. Şimdi açmaya başlayalım.
bazıları da paketliydi, biz açtık yolda.
Aynen.
Çok merak ettiğimiz için.
Şöyle bir popit arkadaşlar, çok güzel.
Bu arada biz bunu oynadık.
Aynen.
<laughs>
Çok heyecanlandık çünkü.
Ters çevir.
Bak sesi dinleyin, bekle. Çok güzel. Bir milyoncu da satılacağını hiç tahmin etmezdim. Ama satılıyor. Şimdi burada bir water snake'imiz var. Hemen bunu da açıyorum. Sonra da Ela'nınkilere geçiyoruz. Bu şunu çeksene kanka.
Dur.
Water snake'imiz arkadaşlar mavi ve çok güzel.
Versene. Yalnız bu elden kayar ha.
Bir dakika. Aynen bayağı elden kayıyor. Hatta bakın. Kayıyor.
Oy. Poşet gitti.
Şu araya inşallah düşmez.
Poşet.
Şu an masa gibi bir yerdeyiz. Bu şekilde bunlardan. Evet şimdi Ela'nınkileri açalım.
Şimdi arkadaşlar ben bunu yolda tabii ki de açtım. Şöyle bunu burada çıkarabiliyoruz ama ben çıkarmayacağım.
Evet yumurtalı.
Şöyle bu yumurtanın şurasını tutup böyle <laughs> yapabiliyorsunuz. Ben de tabii ki de duramadım ama ben gökkuşağı rengini yani gökkuşağı dur.
Ben de bunu oynayayım.
Gökkuşağı sevmediğim için ben bir dakika Allah çıkaramıyorum ya.
Popit'i ben çekeyim mi?
Heh, dur. Heh. Popit'i ben mor aldım. Bu arada oynadım, dur. Şunları düzeyim şimdi, sessiz olun.
İkimizinki de bu arada şeyli, kenarlı, köşegen.
Sessiz olun. Şşş, şşş. Dur bir yapma.
Çok güzel ikisi de gerçekten.
Buna şarkı yapacağız arkadaşlar.
Evet. TikTok hesabımızı şuralara koyabilirsek koyarız.
<laughs>
Koyarız tabii ki de.
Wink.
Evet şimdi sonuncuyu göster. O kum dolu.
Havuçlu bu bayağı iyi.
Arkadaşlar bunun paketli, bu paketli değil de onun açmak yerine kalmadık.
Arkadaşlar zaten e, paket olmadığını anlarsanız şurada biraz kirli yani düşürmüşler.
Aynen. Tut. Şekilde.
Bıraksam çok fena olur.
Aynen bakın kum var içinde.
<laughs> Şöyle arkadaşlar bir de böyle şekilden şekle sokabiliyorsunuz.
Bu arada bunun muzlusu da vardı bir milyoncuda ama sonra havuç daha büyüktü ve daha güzeldi diye onu şey yaptık.
Mesela havuçlu ben bir de
Evet. Bir de
e, arkadaşlar böyleydi. Şimdi bunlar benim. Bunlar da Duru'nun.
evet ben şu water snake'i aldım. Bir de şu popit aldım. Böyle bir popit aldım.
Ben bu popiti aldım.
Ela da böyle popit aldı.
Ama
Böyle bir tavuk aldı ve böyle kumlu bir şey aldı.
arkadaşlar şimdi susun ve popitimi dinleyin. Bir dakika.
Evet. Birazcık A S M R yapalım. Ve bugün çok eğlendik bu arada.
Şş, şş. Evet. Bir de tektik ya, daha eğlenceli oldu. Kardeşi de var. Neyse. Şş.
Mükemmel bir A S M R oldu arkadaşlar.
Bitti. Ama
Şimdi benim popitimi dinleyek.
dinle hadi dinle.
Dur şurada yumuşak tarafını biraz şey yapak. Bu arada oynamak çok eğlenceli arkadaşlar.
Aynen. Ama bu daha güzel. <laughs> Şaka. İkisi de çok güzel işte. Popit popittir kardeş.
Arkadaşlar bir milyoncu da satılacağını hiç bilmezdik. Oyuncak bölümü var ya, bir baktık anam şey.
Biz aslında arkadaşlar Toyshop'a git.
Bu arada bu açılmıştı arkadaşlar. Sanırım ikinci şeylerini satıyorlar. Neydi?
İkinci el.
Aynen ikinci ellerini satıyorlar. Şimdi benimkini dinleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz bir dakika Toyshop'a gidecektik aslında.
Aynen.
Ee, hatta bir dakika Toyshop'a gittik de.
Aynen Toy Shop.
Ş- bunu Toyshop'tan aldık.
Evet bu Toy Shop'tan. Bu, bu yanlış söyledik.
yirmi
Bu yirmi beş yirmi lira falandı.
yirmi yedi.
yirmi yedi aynen. Bu Toy Shop'tan. Bunu açtık bu arada.
Aynen, bunu zaten öyle aman aman paketi yok. Normal şeffaf.
Bu bir milyoncudaydı ve Böyle paketli de açtık. Bu, bu da bir milyoncudaydı ve paketsizdi.
Hepsi bir milyoncu. Bir tek bu Toyshop. Bu arada biz tamamen bunların hepsini Toyshop'tan alacaktık ama bu bayağı pahalıydı yani.
Aynen Toy Shop'ta yüz ya da doksan liraydı.
yetmiş beş falandı yani.
yüz doksan vardır. Yani o yüzden bir milyoncuda böldük ve Toy Shop'ta rengarenk yok, bir milyoncuda var. Her neyse. Şimdi benimkini dinleyin. Şş, yapma Ela.
Tamam.
Bekle. Bu şekilde gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar bu arada şey e, e, biz bunu şey neydi?
Ne?
Unuttum la. Biz ay arkadaşlar şimdi şimdi hatırladım. Biz böyle bir tane de bir tane daha böyle Pop It sipariş etmiştik bunları görmeden önce. Yani o sipariş şu an gelmiş olabilir. Bakalım mı?
Normalde biz Popit alışverişi değil de fidget alışverişine çıktık şu tarz. Bu tarz fidget alışverişine çıktık şu tarz.
Aynen. Zaten bunları internet Allah internetten bakmıştık biz.
Aynen ve bunun moru ve şeffafı vardı. Pembe, turuncu, sarı yoktu. Zaten biz mavi alacaktık. O yüzden hiç sıkıntı yok. Evet, bizim videomuz bu kadar da. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biz bugün çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir açılımlarda.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Bu arada şey e, Popit açılımı videoları da gelecek arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.